Merhaba arkadaşlar. Her iki erkek öğrenciden biri gözlüklü. ikide bir demek yarısı, yani yüzde elli demektir. Yani erkeklerde gözlüklü öğrenci oranı yüzde elli. Her beş kız öğrenciden bir tanesi gözlüklü. beşte bir yüzde yirmi demektir. Yani kızlarda gözlüklü oranı yüzde yirmi. Bunu iki karışım gibi düşüneceğiz. Erkeklerin sayısına iki demek istiyorum. Bu şekilde soruyu çözebilirsiniz. iki tane erkek olduğunu düşünün. Oranım yüzde elli. Oran olarak buraya elli yazıyorum. Soruda kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının beş katı diye verilmiş. Yani ikinin beş katı on. on tane kız öğrenci olduğunu düşüneceğiz. Oranımız yüzde yirmi. İkisini karıştırdığımızda toplamım on iki, istediğim oran x. Çarpıp eşitliyorum. Yani iki çarpı elli artı on çarpı yirmi. O da eşittir on iki çarpı x. yüz buradan gelir, iki yüz buradan gelir. üç yüz eşittir on iki x. üç yüz on ikiye bölersek x eşittir yirmi beş. Yani tüm öğrencilerde gözlüklü oranı yüzde yirmi beştir. yüzde yirmi beş dörtte bir demektir. Yani her dört öğrenciden biri gözlüklü. Cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.